Stüdyomuzda Bloomberg HT ekranlarından realistik yorumlarıyla tanıdığınız Tacirler Menkul Değerler Direktörü Aysun Karaytuğ var. Hoş geldiniz Aysun Hanım.
Hoş bulduk.
Şimdi Yunanistan'la ilgili meseleye baktığımızda Yunanistan'ı tarif ederken hep böyle İzlanda örneği gelir akla. Tabii ama İzlanda Euro bölgesinin dışında bir ülke. O yüzden böyle üzerindeki bütün şeyi, yükü attı ve şu anda İzlanda ayağa kalkmaya çalışıyor. Şöyle sormak istiyorum. Acaba Yunanistan Euro bölgesinin dışında bir ülke olsaydı tablo nasıl olurdu? Euro bölgesinin içinde kalan bir Yunanistan'ın bundan sonraki kurtuluş mücadelesinde hangi adımlar atılacak ya da bir ışık görebiliyor musunuz?
Evet, öncelikle ilk sorunuzla başlamak istiyorum. Yunanistan hakikaten Euro bölgesi dışında olsa çok daha rahat bir şekilde de kurtulurdu. Birincisi Euro ortak para birimi zaten şu an Yunanistan'ın içinde bulunduğu durumu daha da hani zorluğa iten bir durum. Zira drahmi kendi para birimini kullanmış olsaydı hem ihracatını arttırma yönünde bir takım potansiyelini kullanacaktı. Hem de bu ihracatını arttırırken parasını da devalüe edeceğinden çok daha rahat bir şekilde büyüme yolunda da dolayısıyla yol alacağından borçlarını daha kısa sürede ve daha hani kompakt çözümlerle ödeyebilecekti. Gene hani çok kolay olmayacaktı ama işin içinde tabii birden fazla ülkenin olduğu, bir de siyasi ve ekonomik bağımlılıklarının hani çok da fazla örtüşmediği, birden fazla ülkenin içinde olduğu bu ortamda tabii şartlar daha da zorlaşıyor. Euro bölgesi sonuç itibariyle ciddi hani aktör sayısı fazla ve de bir de Yunanistan hani siyasi seçimleri de göz önünde bulundurduğundan oradaki direnişleriyle ve günün sonunda AB'nin hani Yunanistan'a bir takım dikte ettirdiği o tasarruf ve reform paketleriyle ağır aksak bir sürece girdi. Çok kolay yönetilemedi, çok dağınık ve düzenli olmayan şekilde, karar mekanizmasının iyi çalışmadığı bir şekilde yönetildi. Bu sebeple ikinci yardım paketinin onay süreci de bu kadar uzadı. En nihayetinde 3 gün önce geldi. Ama piyasalara baktığımızda gene hani bunun çok da fazla evet olumlu algılandığını göremiyoruz.
Büyük bir rahatlama göremiyoruz.
Birincisi hem bu beklenti fiyatlara daha önce girmişti evet ama bu anlaşma sonrasında bir takım soru işaretlerini de beraberinde getirdi. Yani bu ikinci yardım paketi acaba yeterli olacak mı? Bunun yanı sıra borç sorununu ortadan kaldırabilmek için uyguladıkları haircut garanti bir sistem mi?
Çözebilecek mi?
Ve en önemlisi de bundan sonra hani Yunanistan'ı evet kurtardık gibi görünüyor parantez içerisinde ama diğer ülkeler, hani borçlu ülkeler, Portekiz, İspanya, İrlanda, İtalya, bunlar hani nasıl bir yola girecekler? Önümüzdeki günlerde bunu sorgulamaya başlayacağız.
Ona bakmak lazım. Peki şöyle gidelim Aysun Hanım. Şimdi tabii ki Avrupa'nın daralması bizi son derece etkiliyor. Avrupa daralırken bizim başımızın çaresine bakmamız daha zor oluyor. Zira yeni pazarlar bulmak o kadar kolay değil. Yani bugünden yarına olabilecek şey değil. Avrupa'nın daralma sürecine aynı zamanda bir enflasyon da eşlik ediyor mu? Parametrelere baktığınızda ne görüyorsunuz?
Şimdi şöyle, ihracatımızın hani büyük yarısına yakını Avrupa'ya yönelik olduğu için bu bizi bir miktar endişelendirmişti. Hem daralma yönünde endişelerimiz olmuştu. Hatırlarsanız IMF büyüme beklentimizi de bayağı böyle birlerin altına kadar çekmişti.
Evet.
Her ne kadar hükümetimizin beklentisi %4 ve hani her şey iyi gittiğinde %4'ün üzerinde olacağı şeklinde olsa da ama enflasyona dair şimdi enflasyonun hedeflemesinin başarılı bir sonuç verebilmesi ve kalıcı sonuç doğurabilmesi için güven oluşumu çok önemli. İlgili diğer şartlar da bir araya geldiğinde Türkiye'nin bu konuda çok fazla zorluk çekeceğini düşünmüyorum açıkçası. Zira çok ciddi krizler ve enflasyonun çok yüksek seviyelerde uzun yıllar yaşamış bir ülke olaraktan bugüne kadar da baktığımızda yeni hükümetin uzun süreli hem ekonomik anlamda hem siyasi anlamda istikrar ve güven çerçevesi içerisinde ve Merkez Bankası'nın bu anlamda proaktif çalışmalarıyla enflasyon mutlaka hani istenilen düzeye gelecektir. Hani gerçi biz hani Merkez Bankası'nın beklentisi gibi ikinci çeyrek sonlarında değil de daha böyle üçüncü çeyrek sonlarına doğru enflasyon tarafında bir düzelme bekliyoruz. Geçtiğimiz hafta, daha doğrusu bu haftanın başında Merkez Bankası Para Politikası Kurulu bir karar aldı ve hani faiz koridorunun üst bandını bir miktar aşağı çekti. Aslında o büyümeye yönelik çok önemli bir adımdı. Şayet bu anlamda adımlar devam etmeye gelirse cari açık finansmanı için önemli bir kalem olan doğrudan sermaye yatırımlarının da önümüzdeki dönemde Türkiye'de fazlaca yer almasıyla birlikte hem enflasyon tarafında toparlanma hem büyüme tarafında toparlanma gerçekleşir ve bir de buna hani Avrupa ülkeleri şayet beklediğimizden evvelinde bir büyüme sinyalleri verirse, gerçi dün açıklanan PMI verileri, yani satın alma yöneticilerin ileriye yönelik satın alma eğilimlerinin biraz yavaşladığını hani gösteriyor Euro bölgesinde.
Görüyoruz, evet.
Bu sebeple hani 50 kritik seviyedir. 50'nin altı daralma olma ihtimalinin altı çizilir. Ama daha ikinci aydayız. Yani bütün bunları konuşmak için erken evet.
Çok yeni her şey
Sanki ben Almanya ve Fransa'nın verilerine baktığımızda da yılın sonlarına doğru üçüncü çeyrek gibi Avrupa tarafında ılımlı bir toparlanma bekliyorum. Bu da mutlaka Türkiye'ye yansıyacaktır.
yansıyacak. Peki Portekiz'le ilgili bir kaygı taşıyor musunuz? Ya da nasıl bir kaygınız var?
Evet, yani Portekiz'in sonu da Yunanistan gibi olur mu gibi endişelere sebebiyet veren bir de kredi derecelendirme kuruluşlarının ülkenin notunu yatırım yapılamaz seviyeye çekmesi bayağı bir panik havası yaratmıştı.
Evet.
Ama son dönemde aslına bakarsanız şunu görüyoruz. Yani Yunanistan tecrübesi Avrupa ülkelerine çok acı bir ders yaşattı. Hani gelinen bu noktada da sorun yaşayan ülkelerin çok da birbirinden bağımsız olamayacağını, bu kadar hani finansal ağlarla ve borç sarmallarıyla birbirine girmiş ülkelerin çok da kendi bacaklarından asılmaya izin vermeyeceğini, imkan tanımayacağı bir ortamı gördük. Herkesin herkese borçlu olduğu bir ortam. Özellikle Portekiz bu Euro bölgesinin en önemli borç sorunu yaşayan havzası Güney Avrupa'nın kalbinde yer alıyor. Dolayısıyla Güney Avrupa'da olabilecek herhangi bir finansal risk gene başta Fransa'yı ve Almanya'yı etkileyecektir diğer üye ülkelerle birlikte. Yani buna hani domino etkisi mi deriz, finansal veba mı deriz ama bir şekilde etkileyecektir. Dolayısıyla Fitch'in de yapmış olduğu açıklama Portekiz'le ilgili olarak hani Portekiz Yunanistan gibi dağınık şekilde yönetilmeyecek. Orada daha kararlı adımlar ve daha proaktif adımların hükümetin de destekleyen adımlarla ve gene hani Avrupa ülkelerinden Avrupa Birliği Komisyonu'nun ve Avrupa Merkez Bankası'nın desteğiyle sanki Yunanistan konumuna düşmeyecekmiş gibi bir bize olumlu sinyaller veriyor kredi derecelendirme kuruluşları da. Bu sebeple biraz daha iyimser noktada kalabiliriz ama hakikaten yani onların Avrupa Birliği'nin sağ solu belli olmuyor. Yani önümüzdeki dönemde nasıl bir adım atacaklarını biz de kestiremiyoruz.
Kestirmek zor.
Evet, göreceğiz.
Şimdi sizin bu tabii optimistik yorumlarınızı destekleyen bir araştırma var önümde. Mustafa Sönmez'in Cumhuriyet Gazetesi'nde yazan ekonomist gazeteci arkadaşımız. Şöyle bir toparlama yapmış. 2005-2011 arasında Türkiye'ye doğrudan yabancı sermaye yatırımları oranı bakımından Avrupa Birliği %76'sını oluşturuyor. Dolayısıyla çok ciddi bir rakam. Yani 4'te 3'ünü Avrupa Birliği oluşturuyor. Bu %75'in %20'sini ise Hollanda tek başına yapıyor. Şimdi Hollanda'nın Türkiye'ye dönük ilgisini biz şeyden biliyoruz. Hollanda Kalkınma Bakanlığı bir süre önce bir vasıta kullanarak Bloomberg HT'ye ulaştı, bize ulaştı. İnanılmaz bir şey. Çok şaşırdık. Bizimle birlikte işte karşılıklı yatırım iklimini iyileştirme programları yapalım dedi. Biz de yapalım dedik. Şu anda ona başlayacağız. Muhtemelen bu rakamlardan da görüyoruz ki yani bütün Avrupa Birliği'nin toplam doğrudan yabancı sermaye yatırımının %20'sini tek başına oluşturan Hollanda herhalde bu trendi korursa zannediyorum biz bu seneyi iyi geçiririz diye düşünüyorum. Bunun dışında da bir faktör var mı Hollanda dışında aklınıza gelen?
Evet, şimdi şöyle, gerek Avrupa tarafında gerek Amerika tarafında bu parasal genişleme yolundaki aksiyonlar faiz artırımının biraz daha ötelendiğini gösterdiğinden Avrupa'daki bu olumsuz gelişmeler, bir de bu Orta Doğu'daki hem siyasi karışıklık hem de İran'ın ambargoları vesaire gibi olumsuz gelişmeler Türkiye'yi daha cazip hani hale getiriyor yatırımcı açısından, yabancı yatırımcı açısından. Körfez ülkelerinden bugüne kadar 30 milyar dolarlık bir doğrudan sermaye yatırımı gerçekleştirilmiş. Şimdi Körfez ülkelerinin baktığımızda 2,5 trilyon gibi bir dış yatırımı olduğunu düşünecek olursak bize gelen rakam sadece bunun binde biri. Yani orada ciddi anlamda bir potansiyel var. Son dönemde özellikle hükümetin de bu anlamda en azından cari açığın finansmanı için ciddi anlamda teşvik ve buna paralel olarak da yapısal değişikliklerle destek veriyor hükümetimiz. Özellikle enerji sektöründe, perakendicilik sektöründe, sağlık sektöründe, ulaşım sektöründe. Bunlar önümüzdeki dönemde çok önemli kalemler olacak. Çünkü evet, cari açığın finansmanında tüm sermaye girişleri önemli ama şimdi portföy yatırımları kısa vadeli yatırımlardır. Yani onlar çıktığı zaman dengeleri bozabilir. Yani bunu 2011'de de yaşadık zaten. Fakat doğrudan sermaye yatırımları daha uzun vadeli yatırımlardır ve ciddi kalemlerle bizi olumlu anlamda hem cari açıktaki o yumuşak iniş senaryosunda hem de büyüme tarafında destekleyici faktörlerdir. Bu nedenle zaten hani enerji sektörü dünyada ciddi anlamda hani katlayarak büyüyor. Türkiye'de de son dönemde aynı şekilde. Önümüzdeki de 10 yılda herhalde bir %3'lük büyüme bekleniyor dünyada. Bundan da Türkiye'de nasiplenir diye düşünüyorum.
Yani siz Aysun Hanım, Türkiye'nin cari açığının daha birkaç yıl daha sürdürülebilir, birkaç yıldan kastımı kendim bile tarif edemiyorum, o bakımdan zorlanıyorum ama galiba sürdürülebilir bir modelden bahsediyorsunuz.
Aynı şekilde evet. Çünkü bu anlamda hükümet ciddi aksiyonlar alıyor. Yani hem dinamik hem proaktif çalışmalar içerisinde ve Dün yapılan Çin'le
Anlaşmalar
anlaşmalar buna bir işarettir zaten. Evet, Hollanda, Finlandiya gibi ülkeler şu an Avrupa'nın güçlü ekonomileriyle gündemde olan nispeten diğerlerine nazaran. Tabii ki hani sadece başlı başına Hollanda'nın %20 oranında bir ihracat gerçekleştirdiğimiz ülke olarak hani oranın doğrudan sermayesi bizi etkileyecektir ama çok da bağımlı olmamak gerektiğini düşünüyorum. Belki biraz daha böyle başımızı doğuya çevirip oradaki potansiyeli de değerlendirmek gerekiyor ki dediğim gibi yani hükümet de zaten bunu görmüş durumda, uzunca bir süredir bu konuda önemli aksiyonlar alıyor.
yapıyor.